Sevgili seyirciler, İsmail'in annesinin adı Semra. Şu anda üçüncü evliliğinde, elli dört yaşında. İlk bir evliliği oluyor, oradan bir kızı var Tuğba isimli. Sonra işte İsmail'in babasıyla evleniyor, Mehmet Bey'le evleniyor ve daha hamileyken de Mehmet Bey evden gidiyor. Şimdi İsmail, ne olmuş annenle baban arasında ki sen sana hamileyken daha baban evi terk etmiş?
Ee, annemin şö- annemin şöyle de e, babamın şöyle bir rahatsızlığı varmış. E, altına kaçırdığı için e, ve utancından anneme söylüyor. E, annem de kalkıp diyor ki hani bizim yani anneanneme diyor ki hani altına kaçırıyor. Hani ne yapmamız gerekiyor? Utancından e, gidip tekrar hani e, babama demiş ki ben demiş ana, ben evdekilere söyledim. E, tedavi ol.
Tedavi ol. Hı.
Tabii e, adam utancından hani e, utanıyor tabii hani aileden dolayı.
Aile de duydu diye
E, çünkü utancından hemen yani e, gidip bir de bir daha haber alınamamış evden. Yani e, evden gidiyor, kimseye de bir şey söylemiyor.
terk ediyor.
Ve bu zamana kadar da haber alınamıyor.
Peki İsmail'cim e, sonra boşanıyorlar herhalde. Nasıl boşanıyorlar adam ortada yoksa baban?
Boşanıyorlar. E, bundan bir şeyden haberim, şundan haberim yok ama e, benim duyduğum kadarıyla annemin bana söylediği gibi hani boşandılar. Ama he, ama annem bana şunu söylemişti.
Boşandı.
Hani senin baban öldü.
Aa, öyle mi? Direkt öldü diye sana öyle söyledi. Baştan beri öyle söyledi yani.
Tabii.
Ha, sen bunu sağdan soldan duymadın. Bir, direkt annen söyledi.
Evet. Annem bu yaşıma kadar öldü demişti. Ta, ta ki e, doğruyu öğrenene kadar. E, bir gün teyzemi aradım. Teyze dedim, bize kadar gelir misin? Tabii o zaman resimler her şey elimde. Anneannem bir ara bana anlatmıştı. Senin baban ölmediydi. Sana yanlış anlatıldı.
Bunu kaç yaşında öğrenmiş oldun?
Bunu e, on yaşında falan öğrenmiştim.
Hı.
Şimdi e, teyzemi çağırdım. Gel dedim. Hani de, dedem de burada. Gel konuşalım. Hani bir sorayım bakalım neyin nesiymiş, öğreneyim. Teyzem de çıktı geldi Marmaris'ten. Beni kırmadı sağ olsun. Ee, gel gelir gelmez dedim ki teyze dedim, senle beraber dedim gidelim. Dedemin yanına hazır dedim içeride oturuyor, soralım. Hani neyin ne olmuş öğrenelim.
Annene sormadın.
Anneme bir şey sormadım.
Hı.
Ee, ondan sonra dedem dedi ki tamam senin baban ölmedi.
Yani bunu ilk başta bana teyzem doğruyu anlattı. Ondan sonra anlatınca ben de hiç, hani millete el vermemek için ben de dedeme sormak istedim tekrar. Dedi ki senin dedi babanın ölmedi, yaşıyor, hayatta. Dedim peki ismi soy ismi nedir? Dedi ki Mehmet Görmüş. Ee, Mehmet Gör dedim nerede yaşar? Nerede şey yapar? Ee, rahmetli anneannem dedi ki Banaz'da oturuyordu. Uşak Banaz.
Uşak.
Aklımda öyle kaldı.
Peki yavrum, senin neden soyadın o zaman Dimitoko, Toka, e, Dime Toka? Neden babanın üzerinde değilsin? Nikahlılardı değil mi? Resmi nikahları var mıydı? Vardı.
Boşandıklarına göre vardır.
Vardı. Neden e, senin dedenle aynı soyadını taşıyorsun? Bir de onu anlat.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, an, babam gittikten sonra tabii ben benim varlığımdan, her şeyden habersiz. Ve benim yaşadığım, hani büyüdüğümden hiçbir şeyden haberi yok. Ee, ve şöyle bir şey var, başımızdan bir olay şöyle bir geçti. Ee, annem üçüncü evliliğini yaparken anneannemle dedem gidip şimdiki kocasına diyorlar ki hani bu çocuğuna bakar mısın? Biz e, ondan sonra diyor ki hani kocası ben buna bakamam.
Kaç sene önce kaç sene önce oluyor bu?
Edemem, yapamam. Yani otuz sene önce.
otuz sene önce annen üçüncü evliliğini yani.
Tabii.
Yani sen daha bebeksin yani.
Bebek, daha yeni doğmuşum.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, dedemle anneannem diyor ki bu çocuk hani e, öl, ölmesine diyorlar engel olalım. Hani biz bunlara gidip nüfus dairesine gidelim, üstümüze alalım.
Hı.
Biz büyütelim, biz bakalım.
Hı.
Bu yaşa kadar onlara getirdi. Yani bu yaşa kadar koştular, ettiler. Ama e, dedemin şöyle şu kelimesi hani akıllara hani çok takıldı. Hani bu yaşıma kadar da çok düşündüm. Ama bu bir türlü çıkartamadım.
Baban yaşıyor ama polisle gel. Öyle geldiğin zaman bir şeyler anlatacağım sana. Ama şimdi anlatamam, yoksa ortalığı birbirine katarsın.
Evet.
Şimdi bu cümle önemli. Bir kere döneceğim dedene ama sen ne yaparsın yavrum? Dedeyle ve anneanneyle yaşadın. Anneanne e, iki bin e, o ya bu sene mi vefat etti?
Evet, bu sene.
Allah rahmet eylesin. Anneanne de vefat etti.
Evet.
Dedeyle birlikte yaşıyorsun. Sen ne yaptın İsmail? Okudun mu? Bir mesleğin var mı? Nasıl geçiniyorsun?
Ben şöyle yapıyorum. Yani e, şimdi hem bu babamın biraz sıkıntısından dolayı hani biraz da şey psikolojim bozuldu. E, Sonra e, ben beni yövmiye işlerine çağırıyorlar.
Eğitimin var mı? İlk, ilk öğretimi falan bitirdin.
Tabii ilk öğretim bitirdim.
Hı. Evet.
E, sonra e, tatil günlerimde de muavinlik yapıyorum.
Hı.
Ma- muavinlikte de tanıdığım bir kaptanımız var. E, Durmuş abi diye biri. O, o çağırdığı zaman onun yanına gidiyorum, çalışıyorum.
Anladım. Yani günlük işler olursa çalışıyorsun ama dedeyle birlikte yaşıyorsun.
Evet. Evet.
Ee, annen peki ne dedi? Yani önce hani teyzenle ve dedenle konuştun. Sonra gidip bunu annenle konuştun mu? Anne niye benden sakladın? Babam yaşıyormuş. Gerçek sebep ne? Dedem böyle böyle bir şey söylüyor. Bunları paylaştın mı?
Bunları dediğimde e, şu anki evliliğinde hani adam içip içip dövdüğü için e, psikolojisi bozulmuş. Hani sorsam da bir şey hatırlamıyorum diyor.
Annen otuz senedir dayak mı yiyor?
İçip içip dövüyordu.
otuz senedir. Yani otuz yıl önce evlendi dedin. Senin annen o adamda otuz yıldır şiddet mi görüyor?
Görüyordu ta ki e, ben yirmi altı yaşına kadar susmuştum. Bir şey demedim, karışmadım. Anneannem engel oldu. Ama e, yirmi altı yaşına bastığımda anneanneme dedim ki artık karışma, anamdır, dayak yemesini göz yumamıyorum. E, gidelim şikayetçi olalım. Gittim, şikayetçi oldum. Hani biraz uzaklaştırma almıştı. Uzaklaştırma bitince tekrar evine geri döndü.
Ve aynı düzen devam ediyor.
Şu an kavga gürültü yok. Çünkü neden? Ben her hafta sonlara gidiyorum.
Siz İzmir'de yaşıyorsunuz.
Evet, İzmir'de yaşıyoruz.
Annen nerede yaşıyor?
Ballıkuyu.
İzmir Ballıkuyu'da.
Basmane.
Ama babanın Uşak'ta, Banaz'da olduğunu e, söylediler sana.
Evet. Hı hı.
Peki annen de o yediği dayaklar ve şiddet yüzünden, otuz yıldır gördüğü şiddet yüzünden psikolojisi, yani kafa travması falan gibi bir şeyden bahsediyor herhalde hocam.
Yok, kafa travması değil de yani artık karakteri ezilmiştir. Sürekli dayak yiyor tabii.
Psikolojisi bozulmuş.
Yani ses çıkartamayacak, her şeye boyun eğen birisi haline gelmiştir.
Peki e, hiçbir şey hatırlamıyorum derken babanı hatırlıyor.
Ee, hatırlamıyordu.
Bab- babanı bile hatırlamıyordu.
İsmini dahi. Şimdi şöyle bir şey var. İlk evlendiğinde Hüseyin diye Hüseyin diye biri vardı.
Tuğba'nın babası.
Aa, evet. Ee, onu sürekli senin baban diyordu bana.
Allah Allah.
Evet.
Peki annenin psikolojisi eskiden de mi bozuktu acaba?
Hayır, daha önceden öyle değilmiş.
Değildi. Niye sana hem niye sana hem baban öldü deyip hem Tuğba'nın babası için senin baban diyordu?
Ana, çünkü anneannem anlatıyordu.
Belki sana bir baba figürü gibi mi?
Bilmiyorum.
Ama ondan da ayrılmıştı zaten.
Tabii.
Şu anda Tuğba nerede yaşıyor? Yani baba ayrı, anne bir, ablan oluyor senin.
Evet.
Nerede yaşıyor?
Ee, aileden koptu, evlendi, yuvasını barkını kurdu. Ben de sizi sildim.
Ha, öyle mi?
Ben de dedi, ben de orada dedim ki sen yanlış yapıyorsun. Çünkü dedim bak bu seni bu yaşa kadar o büyüttü, o besledi. Beni beslediği gibi dedim. Yanlış konuşuyorsun.
Dededen, dededen ve anneanneden kopuyorum. O da, onu da onlar büyüttü.
Hı hı.
Annenin de, peki sonra üçüncü evliliğinden çocuğu var mı?
İki tane var.
Kardeşlerin onlarla aran nasıl?
Güzel.
Güzel. Şimdi e, gelelim Mehmet e, Görmüş. Mehmet Görmüş efendim e, İs, Banaz'daymış. Doğru mu?
Evet.
Uşak Banaz'da. Şimdi geliyorum dedeye. Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim beni rahat duyabiliyorsunuz değil mi? Problem yok.
Evet.
Ee, Erdal Bey neden babası için öldü dediniz onca yıl?
Şimdi şöyle bir şey. Yani işin gerçeğine bakarsan, biraz evvel dediği gibi damadın bir rahatsızlığı vardı. Onu haliyle biz de kimseye söylemedik onu. Bu nedenle aralarında tatsızlık artık, yani ayrılmalarına karar verildi. Şimdi ayrıldıktan sonra hamile olduğunu biz bilmiyorduk. Biz bilmiyorduk.
Resmi nikahları var mıydı Erdal Bey?
Vardı.
Hı.
Resmi nikahları vardı. Ayrıldıktan sonra biz hamile olduğunu bilmiyorduk. Tabii sonradan öğrendik biz bunu. E şimdi mecburen aldık biz annesini, biz bakıyoruz. E çocuk dünyaya geldi. Bir sene sonra dünyaya geldi çocuk. Ne yapacağız? Biz kendi nüfusumuza geçirdik bunu.
Babaya ulaşamadınız mı?
Ulaşamadık. Hiçbir zaman ulaşamadık. Kendi nüfusumuza geçirdik. Bu yaşa kadar baktık, besledik. E şimdi annesinin de bazı sorunları var. Yani şöyle diyeyim, yani bir şey söylesem yani gerçekten anlamazlar.
Allah Allah.
Anlamazlar. Yani sinirsel, e zamanla eşi de yediği dayaklar yüzünden iyice yani morali bozuk yani. Ben dahi bırak o çocuklarını, ben dahi bir şey söylediğim zaman hatırlamıyor bir şey. Hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey hatırlamıyor.
Zavallı, yazık.
Yani geliştiriyor öyle. Oldu olmadı geçiştiriyor yani, bildiğimiz o. Ama şimdi bunu aldık üstümüze. Haliyle bunun da hakkı, babasını arayacak. Bunu biliyoruz. E zamanla söyledik de. Ben söyledim. Biraz da bu da sinirsel.
Yani anneyle benzerlikleri var mı huy açısından ve psikoloji açısından? Çünkü demişsiniz ki kıyafetlerini bile ben giydiriyorum. Doğru mu İsmail?
Hayır.
Deden mi giydiriyor seni?
Hayır.
Yok, babası normal bir insandı. Öyle asabi falan değil.
Hayır, anne, anneye benzer.
An anneden.
Peki var mı İsmail'in gerçekten ihtiyaçlarını zor mu karşılıyor? Yani üstünü başını siz mi giydiriyorsunuz?
Ben bakıyorum. Rahmetli sağken beraber bakıyorduk. Rahmetli yok gene şimdi bende.
Bakıyorum derken Erdal Bey, hani tamam yanımızda yiyoruz içiyoruz da bakıyorum derken kişisel bakımını da mı siz yapıyorsunuz?
Her türlü bakım bizde.
Niye? Gayet eli ayağı tutan bir çocuk gibi.
E şimdi bir de havai bu da.
Hmm.
Yani normal devamlı bir işte çalışmıyor. Bir gün orada, iki gün orada, üç gün orada çalışıyor. Aldığı zaten kendine yetmiyor. Mecburen bakıyorum. Ben seksen yaşında adamım. Kaç sene daha bakacağım?
Yani babası ortaya çıksın ve oğluna sahip çıksın mı diyorsunuz?
Yani öyle hiçbir niyetim yok hem. Hiç, hiçbir niyetim yok.
Neden bu neden bunca sene sakladığınız bir şeyi dört ay önce itiraf ettiniz? Amaç neydi?
Şimdi böyle bir şey ben itiraf da etmedim. Tamam mı? Bir ara evde bir tartışma konusu oldu. Çıkardım resimlerini verdim. Öyle mi oğlum?
Resimlerini sen vermedin. Ben anneannem öldükten sonra ben resimleri sakladım.
Resimlerini verdik. Resimleri yırttı. Kızdı, yırttı. O zaman. Bu ondan sonra başka bir yere yönlendirdim ben bunu. Sağlık açısından. Yani emekli olabilir mi olmaz mı herhangi bir durumlardan dolayı.
Engelli, engelli maaşı gibi bir şey mi istediniz?
Heh.
Ama bir engel engeli yok yani
Ben,
Yok, hayır.
bel, belki, belki dedim yani bir şeylerden kurtulur.
zihinsel ya da. Hmm.
Ben onu oraya yönlendirdim, o buraya yönlendi. Buraya yönlendi. Yani netice buradan kaynaklandı. Ama ben baktığım dolayı ben buna herhangi bir şey duymuyorum. Gene bakarım. Sağlığım el verdikçe gene bakarım. Bu yaşımda gene bakarım. Ama dürüst olsun, çalışsın, ekmeğini kazansın. Beraber oturalım, yiyelim. Benim ondan şeyim yok.